Selamün aleyküm arkadaşlar. Bugün Minecraft'ın ikinci bölümünü çekiyorum. En son bir kere Minecraft birinci bölümünü çekmiştim. O kadar like gelmedi ama yine de e, bunu çekeceğim. Bu, bununla ikincisini çekeceğim ama ama diğeri bu diğeri gibi bu sefer diğeri gibi kalitesiz değil. Büyük ekranla çekiyorum şu anda. Ama arkadaşlar sizden rica ettiğim bir şey var. Bu sefer on like gelirse o e, şey atacağım. Bunun üçüncü bölümünü çekeceğim. Ama like gelmezse mecburen bu sefer e, birinci bölüm gibi çekmeyeceğim. E, böyle çek arkadaşlar. Şu anda kaçmam lazım. Gelemezsiniz ki kapalı buralar. <laughs> Sikidi zombiler. Sanki beni öldürebileceksiniz. Buraya gereksiz, gerek, gere, gereksiz eşyalarımızı koydum. Ama tabii şey oldu arkadaşlar. Ne oldu lan? Ne oldu? Gel lan. Gelin lan. Öl. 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 Arkadaşlar e, like atmayı ve kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı unutmayın. Lütfen arkadaşlar. E, lütfen atın. Bu benim için mutlu bir haber olur. Oo, milyon tane artık gelmeye başladı. Hayır. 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 Ya siz nasıl hissettiniz ben böyle geldi diye? Geldi. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Hemen burayı yapmam lazım. Git lan. Gerizekalı. Git, geç. Senin gidi seni pis. Örümcek. Geç, geç. Allah, hayır. Oy, öldüm zannettim arkadaşlar. Hayır seni fırık gidi. Fırık. Arkadaşlar hemen kapı koymam, koymam, koymam lazım. Her yerden şu anda girebilirler. Oh be arkadaşlar, ben bu kadar şanssızlık görmedim ya. Bir anda arkaya fırladık arkadaşlar. Şuradan e, toprak dokuz toprakla şey yapacağım. O bizim şanssızlığımız arkadaşlar. <laughs> Odunlar orada.
Ona oradan çıkıyor. Nereye git lan? Ver burayı şey yapayım. Onu yapayım. Anam tutturdu. Şey geldi ya. Arkadaşlar bu arada şanssız olduğumuzu diyebilirim. Arkadaşlar e, bu bölümün ikinci, ikinci bölümü şu anda. Biliyorsunuz en son buraları yapmıştık. Ama bu sefer e, şanssız başlamadığımızı öğrettiniz. Ne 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 ne. Hey hey hey. Çok şanssız arkadaşlar. <laughs> Let's go. Bakalım kaç dakika? dört dakika gelmiş. Şu anda dört dakika olmuş arkadaşlar. Uy, orada, orada. Bari ben şey zannettim ya, orada değil, şuraya gelmişlerdir zannettim. Hani bu şimdi de buraya geldi. Oy, oy! Oy! İte bak, yürü git lan. Arkadaşlar bugün birazcık küfür ettim. Küfürlerimi geri alıyorum ama birazcık kaçırıyorum ağzımdan arkadaşlar. Ondan dolayı, ondan dolayı özür dilerim. Biraz kaçırıyorum ağzımdan. Hala zombiler dolaşıyor. Çürük et var. Ben çürük etle ne yapayım ya? Ben çürük etle ne yapayım hocam ya? Hadi Allah'ım yarabbim. Hadi hadi sabah olsun. Oha yok ben gibi oraya diyeceğim ben. Hadi git. Ne oldu lan? Nereye? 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 İskeletor. Şu anda arkası da bakıyor. Önüne bakarsa bana hedef ediyor. Şuraya uçabilirim. Ulan.
Vay arkadaşım. Lan öl. Kaskını alacağım senden. Lan öl artık öl. Ha. Eve girmem lazım. Eve girmem. Yeah. Bunu sürüleceksin. Seni iskeletor. Şimdi evimize e, şey yapacağım arkadaşlar. Yağmur yağıyor. Seni yiyeceğim artık. Mecburen. Öldüreceğim seni. Yok ya ben buraya yiyeceğim. İğrenç kokuyor zaten. İğrenç değil de arkadaşlar. Yemeyeceğim. Atacağım bunu. Hı. Buradan isteyen alsın. Şuradan inek, inek etini alacağım. İnek etini. Bunu pişirip yiyeceğim. Ben o kadar böyle değil. Zaten boş boşuna şey yapmadık arkadaşlar yani. Buralar hmm, sığır. Gerçek sığır değil mesela. Hani hayvanlarda bir tane var ya. Sığır olarak arkadaşlar. Onlar işte. Lan. Ha, buraya çıkamaz ki. Evet. Ama şu mağaraya değil de ben öyle sanki bir tane mağara vardı. Ha şurada. Şu mağara güneş alıyor. Şuraya gidelim. O mağaraya gideceğim. Ben gerçekten gideceğim arkadaşlar. Orası daha iyi yani. En azından korkunç değil. Diyorum. Aha. Oh my god. Anam ne alaka ya? Ne alaka? Ha şurasıydı zaten evimde. O zaman evim o karşıda olur. Yani gördüm az önce. Ah be nasıl ya nasıl ya düştüm ya ben. Ama Allah'tan lav bitti. Ama kapı işe yaradı. Şuradaki eşyalarımı alayım. Lan ne oluyor? Lan lan ya yine mi öldüm ya? Bu nasıl bir şey abi? Arkadaşlar çok şanssızım bu arada. Ya hep ölüyor bir ya bu zombiler var ya çok kaşınmaya başladı arkadaşlar. Bir tane zombi var direkt bana sapladı arkadaşlar. Gördünüz zaten. Ben de ne oluyor diyorum ya. Tut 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 tut.
Galiba gitti arkadaşlar. Gittiğine göre artık böyle yapabilirim. Aa, burada bir lav var. Akamıyor. Çünkü kapı var. Kapıyı eritemiyor. Arkadaşlar işte zeki. Zeki olduğumu kanıtlıyorum size. Ha? İşte yok kafamda. Neyse arkadaşlar ben buraya gireceğim. Ama biraz zor olacak şey yapmak. Birazcık taş kasacağım. Taş. Elle kazılıyor ya. Hmm. Neyse şu eti bağlayayım bari. Mecburen ilk önce arkadaşlar e, odun ağaç bularak odun kasacağım ve kendime e, şey yapacağım mesela. Kazma yapacağım. Ama odun yok. Neyse üste çıkacağım arkadaşlar. Ha şimdi gördü. Ha görmedi lan. Ha, ha. <laughs> Aa kumda oluyormuş ya. Neyse şuraya koyayım. Arkadaşlar. Ama arkadaşlar nedense bu Minecraft oynadığımda kendimi biraz ürkütüyorum ya arkadaşlar. Korktu değil yani. Arkadaşlar ağaç yok. Karşıda evet bir tane birazcık var ama kara odunlara ihtiyacım yok. Kara, kara yaparsa bir şey olmuyor işte. Hemen canım gitti. Ona da bak ya arkadaş. Ha şurada bir tane güzel bir odun var. Orayı hemen kesmem lazım. Aa bir tane daha güzel var. Oy çok güzel çok güzel bunlardan. Karasız var. Kara olmayanlar. Let's go, let's go, let's go.
Let's go arkadaşlar. Let's go, let's go. Buradan odunları topluyoruz arkadaşlar şu anda. Hemen şu odunu da kazalım arkadaşlar. Hemen bunları kazıp e, şey yapacağım, çubuk yapacağım. Zaten bir tane çubuk yapmam lazım arkadaşlar. Çünkü zaten bir tane çubuğum var. Şu andaki zaten şey odunlar almayacağım arkadaşlar. Zaman harcamayacağım onları. Boş boşuna. Olmuyor arkadaşlar. Mecburen şimdi evimize gideceğiz artık. Yani aşağıya gideceğiz arkadaşlar. Ee! Lan lan git lan git lan. Neredesin lan? Al sana. Kaçmam lazım arkadaşlar. Aha artık gelebiliyorsun. Neyse. Benim bizim evde arkadaşlar e, şu anda e, kendi evime gidiyorum. Oradan crafting table'da e, biraz odun da yapacağım arkadaşlar. Odun derken yani tahta yapacağım. Biraz tahta yapacağım. Yani tek şey yapmayacağım. E, kazma yapmayacağım. Evet, crafting table'da şeyler yapacağız şimdi. Evet. on iki tane de yap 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 ne varsa yapacağım. Ama ne lan? İyi, iki tane bir şey olmaz. Birazcık da bundan harcayalım arkadaşlar. Şimdi sırada buralar yapma zamanı geldi. Evimizi yaparak arkadaşlar e, şey yap. Ya aşağıya da inemem ben de. Biraz belki yap. Biraz sonra inerim. Arkadaşlar şu yanı düzeltelim. Böyle durmaması lazım.
Yes sir. Arkadaşlar e, ben hayatımda ilk defa böyle bir şey yaptım. Acaba bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Ha, onlardan yapabiliyorum. Tamam arkadaşlar, anladım. Arkadaşlar bir deneyelim de. Yatak yapıyor muyuz? Yatak yapamıyor muyuz arkadaşlar? Arkadaş. Gri de yapamıyoruz. Heh, beyaz. Bize beyaz şey lazım. Aman iki dakikada şey geldiler. Şanslıyım ya. Arkadaşlar. Bir şey diyeceğim. Arkamdan bir şey mi? Oy ödüm koptu şu. Şuradaki de şeymiş yani. Evet. Ahtapot. Bir anda bir şey zannettim ya. Eve geçelim arkadaşlar. Haydi be. Ne neyse. Yanlış koydum. Arkadaşlar bayağı bir sessiz kaldım ya. Ama izleyenlere şu anda kalp atıyorum. Sizi seviyorum arkadaşlar. Sizi gerçekten seviyorum.
Birazcık da şeyle yapalım arkadaşlar. Toprakla tamamlayabiliriz dedim. Hadi şuraya da şey. Bunu da buraya. Neyse arkadaşlar, bu kadar yeter. Evet arkadaşlar, bu kadar yeter. Bugünlük bu kadar. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.